Biz Adana'da 23.sünü gerçekleştiriyoruz. Tabii ki Türk sineması denildiğinde yani yarıdan bir fazlası muhakkak ki ona hizmet edenler, onun değerli emekçileri hep Adana'dan yetişmiştir. Adana'da bu böylesine bir festivale 23. defa ev sahipliği yapmak ve bu festivale emek vermek, Türk sinemasına hizmet etmekten dolayı hemşehrilerim adına mutlu olduğumu ifade etmek isterim öncelikle.
Sizin de efendim bir tecrübeniz var oyunculuk konusunda aslında.
Evet, yani bir artistliğimiz oldu, bir sosyal proje ve belediye başkanı kimliğimle bir kısa rolüm var.
<laughs> Lösemili çocuklar için. Hı hı.
Tabii ki artistlik, oyunculuk zor iş. Yani tabii ki zor.
Zor muymuş gerçekten başkanım?
Oyuncuların oyunculuğunu saygıyla, böyle hürmetle değerlendirmek lazım. Adana'ya bu festivalin yakıştığını düşünüyorum. İki festivalde yarışmıyoruz.